Evet abicim, şöyle geçin lütfen. Bakın köprüyü dikkatli kullanalım.
Lan çalış çalış.
Köprümüz çok yeni patronum, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bu köprü, bu köprü bize deli gibi para kazandıracak patronum. Vallahi harikayız be.
Bize derken, bize derken bana, hayır bana.
Bizi işte senle bana.
Burası sahibi benim oğlum.
Oğlum tamam işte sana da para geliyor, bana da geliyor. Bak senin yedi yüz param var, benim de alt tarafı doksan iki param var.
Bana nasıl geliyor ya? Sana gelmiyor ki.
Yo vallahi geliyor.
Gelmiyor.
Oğlum nasıl yani, sen bana maaş vermeyeceksin? Ben kendim alıyorum lan parayı, Allah Allah.
Oğlum çık git lan. Çık git.
Kom- komisyon alıyorum.
Çık git. Pu pu çık lan.
Ne pupu ne pupu ne?
Çık. Oğlum sen burada çalışmıyorsun artık.
Hayır ya, çalışacağım.
Hayır çalışmıyorsun.
Lan yeni birisini mi aldın?
Çık. Aldım oğlum, aldım aldım. Oh, oh.
Ahmet defol git lan, tamam mı? Hayallerimle oynadın lan.
Lan sen git lan buradan.
Bir dakika arkadaşlar, vallahi gidiyorum.
Oh geliş.
Gidiyorum, yüz yirmi para biriktirmişim. Bir dakika, bu ne lan? Aa, buraya bir şeyler falan koyabiliyoruz. Neyse. Bir dakika, başka köprüsü olan yok mu ya? Aa, şurada arkadaşlar birisinin köprüsü var. Belki beni işe alır ya oğlum. Ahmet sadece senin mi köprün var lan? Vallahi arkadaşlar ben gidiyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Kim lan o? Yapma. Tegza mı o? Vallahi Tegza ya. Allah kahretmesin, bir şansımı deneyeceğim. Şey, merhaba.
O Emirhan ne oldu?
Merhaba, çalışabilir miyim senin yanında?
Burada mı çalışmak istiyorsun?
Evet evet evet.
<chuckles> Tamam olur, çalış.
Ya komisyon komisyonumu çok az alırım. yüzde yirmisini kendime alırım, yüzde sekseni sizin. Siz sadece gidip keyfinize bakacaksınız.
Yo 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 öyle değil. Yüzde onu be- senin, yüzde doksanı benim.
Tamam tamam, olur olur olur. yüzde on da olur.
Tamam hadi çalış şimdi.
Tamam bekle, şöyle gelsin araba. Evet buyurun efendim, buyurun. Çok güzel, dünyanın en güzel köprüsü burası be. Dünyanın en harika köprüsü. Buyurun. Bak görüyor musun Tegza Bey nasıl alıyorum müşterileri.
Aferin aferin, böyle devam et.
Şöyle oğlum bir dakika. Sen hani bana yüzde on verecektin lan, yüzde iki aldım adamdan.
<chuckles> Şey e, yüzde on vereceğim vereceğim. Sen devam etsen ben birazdan vereceğim sana.
Ya yürü git ya. Sen zaten her videoda böylesin. Yürü git be. Pinti Arif.
Lan oğlum nereye? Lan yere git lan.
Pinti. Pislik insan.
İstemiyorum lan. Gelme lan bir daha.
Yürü git. Bir dakika başka. Aa şurada da bir köprü var. En sonda bir dakika oraya da koşacağım. Aa bir dakika, Adem'in yeriymiş burası arkadaşlar. Telefon görüşmesinden geldim. Adem Bey merhaba.
He, hoş geldin, hoş geldin.
Telefondan geldim ben yanınıza. Aa.
He ya, biz başkasını bulduk ya.
Al.
Senden önce geldiler.
Başkasını buldunuz.
Maalesef. Bak o da burada.
Lan ya.
Bak.
Çok değmiş. Bak şey olsam, kasiyer olsam, kasiyer de yok. Oğlum ne olur bana iş verin artık ya. Bu ne oğlum, burası çok güzelmiş.
Maalesef.
Adem gördüğüm en güzel köprü burası ya. Çalışayım be sen de he. Al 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 buyur.
Vallahi çok isterdim ama geldi bile ya, yemin ederim.
Oo oh bay oğlum baya para veriyor lan bu. Oh ben ben gönderiyorum. Tamam tamam sıkıntı yok. Lan kes lan.
Tamam hadi çalış. Hadi hadi çalış, tamam çalış.
Oğlum bak çekil lan buradan. Bekle bekle. Ana ben indim. Oğlum ne güzel lan. Ya müşteri de gelmiyor ki buraya. Ya yürü git be Adem. Ne halin varsa gör lan. Niye çok iyisin?
Ya Allah Allah.
Her videoda çok iyisin. Bıktım mı iyi niyetinden?
Puh lan.
<laughs> Aa!
Bıktım lan. Yürü git lan. Allah Allah, ne halin varsa gör. Ben kendi köprümü kuracağım arkadaşlar. yüz doksan dolarımı da biriktirdim. Kendime bir köprü kiralayacağım. Daha sonra da o köprüyü işletip arkadaşlar satın alacağım.
Abi. Lan oh oh.
Bak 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 lan.
Markette açtık, kasiyerimizde var. Oh.
Oh, Ahmet koymuş oraya arkadaşlar kasiyeri mis gibi. Vallahi bu ne ya? Ben ben çok geciktim ama merak etmeyin arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde alacağız. Tüm tüm arabaları biz alacağız. Bir dakika. Şöyle hazırsanız köprüyü alıyorum. Oy, burada çok lüks köprüler var ya. Oha, şu köprüye bakın. Oy, burada İstanbul Köprüsü gibi köprüler var ama neyse, biz şu anda arkadaşlar en çirkin, en kötü köprüyü aldık. Vallahi bu ne ya? Aa, benzinlik falan da oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Buraya bayağı şey alabiliyoruz. Tamam hadi. Aa, arabalar geldi, işte bu. Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tamam şöyle arkadaşlar müşterileri alıyoruz. Uy, oğlum iki yüz para aldık kendimiz yaptığımızda. Oğlum işte budur arkadaşlar. Vallahi biz şimdi parayı vurduk ya. Diğeri neydi? Diğerleri bizi beleşe çalıştırıyormuş resmen ya. Hop bir dakika, şuraya arkadaşlar araba park yeri de ekleyelim. Kaçlık ekleyelim? Böyle en küçüğünden ekleyelim arkadaşlar. Şu anlık idare etsin bize. Uy vallahi çok güzel oldu. Buraya da bir tane dükkan alalım arkadaşlar. Tamam vallahi çok güzel. Buraya da dükkan aldık. İşte bu, harika. Şimdi buradan artık eşyalar da satabiliriz. İnsanlar böyle karşı yakaya geçmeden önce bizden bir şeyler alabilirler. Oha, burayı da geliştirebiliyoruz. Oha, geliştirelim. Bir dakika, bir tane daha geliştirebiliyoruz mu? Oy geliştirdim. Bir tane daha. Vallahi geliştirdim. Oy. Burada bir çalışanımız var. Aa, sen artık çalışıyor mu? Hadi çalış. Çalış çalış. Kardeşim çalış. Lan çalışsana. Ana çalışmıyor da manyağa bak. Bir dakika, bunu bir kere daha arkadaşlar geliştireceğim. Aha şu an ne oldu? Oha şu anda çalıştırıyoruz. Tamam vallahi artık bir çalışanımız bile var. Çok güzel be. Vallahi kendi köprümüzün olması çok harika bir şey arkadaşlar ya resmen. Şimdi arkadaşlar buradan Robux'la hemen çalışan alacağız kendimize. iki saatlik çok güzel bir çalışan boost'u alacağız. Lan lan lan. Oğlum kim geldi lan oraya?
İmren. Duyduğuma göre bayağı bir bayağı bir araba falan sıkışmış burada. Onun yüzde on komisyon alıyorum. Duydum, hemen koştum.
Oğlum çık git lan buradan. Hoş.
Oh, yirmi dolar yirmi dolar mis mis temiz para.
Hoş lan. Lan git, iyi niyetli çıngıraklı yılan.
Görüşürüz.
Defol lan. Oo arkadaşlar iki bin sekiz yüz paramız oldu.
La la la. <laughs>
Bir dakika, şuraya da benzin istasyonu ekleyeceğiz. Şöyle küçük minik bir şey ekleyebiliriz. Harika oldu. Vallahi süper. Şu anda beş kat daha fazla gelir alıyorum arkadaşlar diğerlerine nazaran. Çünkü Robux verdim abi. İşte Robux'un gücü arkadaşlar. Biz de buna Robux'un gücü diyoruz. Oo oğlum buraya tekne ekleyebiliyoruz. Bu ne lan? Ne işe yarıyor bu? Oo bir dakika arkadaşlar. Vallahi bu da bir şeylere yarıyor. Çok güzel. Sanırım buradan arkadaşlar insanları karşıya götürebiliyoruz. Buradan insanlar biniyor ve direkt karşıya gidiyorlar. Çok güzel. Vallahi buradan da para alıyoruz. Tamam harika. Burada da benzinliğimiz var zaten. Buradan petrole gelebilirler araçlarımız. Of of of, köprümüze ne olmuş ya. Vallahi köprümüz eriyor resmen arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi buraya şöyle artık bir kasiyer alalım. Kasiyer.
Tamam vallahi arkadaşlar bir tane kasiyer aldık, harika. Buraya da satacağımız şeyler alıyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Bunlar hep para arkadaşlar. Vallahi buraları geliştirmemiz çok çok önemli gerçekten. Ve bu sayede deli gibi para kazanabileceğiz be. İşte bu. Oh, burayı da geliştirdik. Tamam, şurayı da şöyle geliştirelim. Oh oh oh. Tamam vallahi harika arkadaşlar. Buraya bayağı bir yatırım yaptık da. Oğlum buraya niye arabalar gelmiyor? Gel arkadaş gel, kardeş gel. Oh arkadaşlar burayı da geliştiriyoruz. Vallahi şu anda çok güzel paralar kazanıyoruz. İşte bu. Vay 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 oğlum güvenliğimizi arttırdık ha, helal olsun lan bize. Of, para ödülü kazanmamız için arkadaşlar burayı on level yapmamız lazım. Tamam hemen yapıyoruz ve yaptık sanırsam. Aa dur, yapmış mıyız? Yaptık herhalde. Aa şimdi mi yaptık? Oy şimdi yaptık sanırım. Oğlum ne oluyor lan, buraya kapı mapı eklendi. Vallahi çok güzel oldu. Ulan siz bittiniz lan. Aa Abdullah geldi. Abdullah gelin buyurun efendim buyurun. Abicim tam size göre vallahi gelin efendim, keyfinize bakın. Burada her aradığınız eşyalar var be, işte bu. Afiyet bal şeker olsun şimdiden. Evet buyurun efendim buyurun. Allah arkadaşlar vallahi doldu resmen burası. Bizim otoparkı genişletmemiz lazım aciliyetinden hem de. Tamam şöyle hemen genişlettik, işte bu. Bir alanda ekledik, harika be vallahi harika. Vallahi arkadaşlar bittiler lan bunlar. Oo köprümüze at verebiliyoruz. Bir dakika şöyle bal kabağı geçidi adını vereceğim arkadaşlar. Tamam ismimizi verdik. Aa buraya da resmimizi koyabiliyoruz köprüye. Bir dakika vallahi arkadaşlar yetmiş sekiz Robux verdim sırf resim koymak için. Şimdi resim koyacağız. Bir dakika nereden koyuyoruz? Vallahi içimden biz dolandırıldık diyor da hadi inşallah hayırlısı yani. Aha tamam buraya resmimizin kodunu yapıştıracağız. Tamam ben kodunu bulup geliyorum arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Yani dolandırıldık galiba da neyse. Şu anda arkadaşlar yirmi beş bin paramız var. Oha bu ne lan, yeni yeni güncellemeler gelmiş. Öncelikle ben var ya ne yapmak istiyorum biliyorsunuz mu arkadaşlar? Köprüyü güncellemek istiyorum. Evet yeni bir köprü alacağım ve aha da aldım. İşte bu. Vallahi sanırım herkesten önce aldım.
Lan beyler!
Bir dakika ne oluyor bakalım. Of köprümüz harika.
Bir şey fark ettiniz mi?
Herkesten önce aldım arkadaşlar, yes. Neyi fark ettik mi lan?
Köprünün üstünde Türk bayrağı var.
Yani onu çoktan fark etmiştik de. Beyler bir, bir köprüme gelir misiniz?
He.
Ben kendime bir köprü yaptım da gelin gelin. Gel la gel.
Lan gene ne yaptın be?
Gelemem canım, randevum var.
Gel gel bak bu randevundan çok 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 daha önemli bak gel. Bak gelmezsen vallahi kendin kaybedersin.
Ya ne yapmış o? O ne?
Geldim.
Oha!
O
Emirhan sen ne
Bakın lan.
lan!
yaptın?
Bakın bakın.
Oha!
Şu köprünün
on bin lira mı verdin buna enayi?
Oha!
Pardon.
klaslığına bak lan, ne enayisi lan oğlum, sen tabi yediremiyorsun.
Oha!
Bak bak izleyin oğlum, hatta bekleyin lan ben park, oğlum izle.
Emirhan biz seninle ortaktık değil mi?
Bak lan park alanına.
Oo!
Gelin beyler ne olur bir gelin ya, şöyle bakın ya.
Ortaktık değil mi?
He ortak mıydık?
Ortaktık. Evet evet.
<laughs> Lan sen, sen de az değilsin ha, yemin ederim az değil arkadaşlar bu Texa.
Komisyon alacağız ya hani anlaşmıştık.
Bak lan markete bak, kocaman yaptım.
Oo! Oo, büyük.
Vallahi böyle bir şey yok. Adem gelmedi ama. Adem gel gel.
Ne?
Özel davetlisin koçum, gel.
Geliyorum, geliyorum.
Emirhan ne zaman komisyonu veriyorsun?
Komisyonu mu? Komisyonu ben vereceğim sana, az kaldı da.
Hadi hadi ver. Ben verdim ya oğlum sana.
Ee, oğlum çık git lan buradan, sen göreceğini gördün. Hadi defol.
Lan verdim ya ben sana.
Lan yürü git. Allah Allah, manyağa bak ya. Oh, burayı da geliştirelim arkadaşlar.
Bekle lan sen. Marketini batıracağım.
Da batarsın, aynen aynen batırırsın.
Geldim lan. Oo. Wow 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 wow.
Oo. Bak lan bak. Sen benden para çalıyordun ya, bak lan. Ne oldu?
Gene çalacağım. Gene, gene çalacağım lan, komisyon alacağım, hadi bakayım.
Lan hoş lan, bekle bekle bekle. Bismillahirrahmanirrahim.
Komisyon aldım. Bir dakika, sen şey mi yaptın cidden?
Tükürdüm biraz, bir, o, ağzına mı girdi o? Adem sakin. Vallahi gitti arkadaşlar. Başta yaramadı zannettim ama çok güzel. Tam böyle ağzının ortasına <laughs> çok garip şeyler oldu. O ev alabiliyoruz. Oha, bu ev ne lan? Oo, bir dakika arkadaşlar, kendimize garaj alabiliyoruz sanırsam. Ve şu anda karavan aldık. Karavan evi aldık ve bu sayede kendimize herhalde araba alabiliyoruz. Oha, araba istiyorum ben. Bir dakika, nereden araba alıyoruz? Vallahi hiçbir şey anlamadım da. Buyurun buyurun efendim, ne olur buyurun. Buyurun, geç şöyle, geç abim geç. Bak burada benzinimiz var, marketimiz var, köprümüz var, her şeyimiz var. Oğlum bu ne lan, yangın mı yanıyor burada? Bir de ateş yakmış buraya ya ruh hastası. Oh vallahi arkadaşlar şu anda deli gibi parayı kırıyoruz resmen. Şimdi biraz marketi arttırma vakti. Markete raf maf ekleyelim. Oh tamam, vallahi her yere arkadaşlar raf ekliyoruz. Bir dakika, ben bunu bayağı bir geliştireceğim ya. Bakalım nereye kadar gidiyor. Oy vallahi buraya ne ekledim? Kahve makinesi ekledim. Oha, buradan kendilerine atıştırmalık falan yapabiliyorlar arkadaşlar. Ki bu çok güzel bir şey bence. Tamam, buraya da tamir elev alet edevatları ekledik. Burada da saksımız var. Vallahi her şeyimiz var arkadaşlar. Mis gibi değil mi? Bence harika vallahi. Oy, kasiyeri de geliştirdim. Vallahi inanılmaz güzel oldu ya. Tamam. Şöyle raflarını da arkadaşlar hemen levelini arttıralım. Böylece çok daha fazla para kazandıracak bize. Oğlum siz bittiniz lan. Vallahi arkadaşlar ezik köprüdü kö ezik köprücüden. Oğlum bir dakika lan, mala bağladım. Ezik köprücü. Aynen, neyse boşverin arkadaşlar. Oh buyurun efendim, buyurun. Gelin efendim. Oh şu eşyalara gelin, paraya gelin. Oh her şeyimiz var efendim bu markette. C T N market, Balkabağı market. Oy, balkabağı geçidi yazmışız arkadaşlar. Bir de şuraya mis ya valla. Yalnız şu tekne ne işe yarıyor hala çözemedim arkadaşlar. Ama illaki bir işe yarıyordur. Aa arkadaşlar bu tekne gemilerden şu anda para alıyor. Bakın iyi izleyin. Şimdi gemi gelecek ve gemiden komisyon alacak. Oğlum resmen burayı da almışız ya. Burayı da kendi himayemizin altına koymuşuz. Helal olsun lan bize. Neyiz lan biz? Vallahi arkadaşlar <laughs> çok garip ya. İnsanlarda haraç almaya başlamışız. Oğlum sabah olsun artık. Evet arkadaşlar, şimdi buraya garajımızı yaptık ve artık araba alabiliyoruz mu? Aha bir dakika. Vallahi araba alabiliyoruz arkadaşlar. beş bine ufak bir araba aldım kendime. Oy bu ne lan? Ana küçücük bir araba aldım. Olsun, en azından ayağımızı yerden kesiyor arkadaşlar. Bizi rüzgardan koruyor ya. Bakalım hızı neymiş. Oy çok güzel. Şimdi arkadaşlar arabayla bura kimin yeri? Texan yerine gidiyorum. Bismillah. Oğlum bu araba titriyor lan hızlanınca. Ne kadar garip bir araba yapmışlar. Kardeşim bir yol ver. Aha şöyle geldik arkadaşlar.
Gel vatandaş gel.
Bir dakika şöyle.
Gel gel. Oo hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Ee, hoş buldum, ben parayı vermeden gideceğim. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, parayı vermeden gittim.
La gel lan buraya. Lan ne yapıyorsun? Aa!
Koş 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 koş. <laughs> Şimdi bunu vicdan azabıyla yaşayamaz ya Tekza. Evet, Allah ne oluyor lan, ters yoldayız. Şimdi arkadaşlar amacım köprümüzü şu anda büyütmek ve eğer köprüyü büyütürsem artık arkadaşlar buradan da müşteri alacağım. Yani hem buradan müşteri alacağım hem de buradan gelen yolcuları alacağım ve böylece dünyada bir ilki başaracağım ve parayı deli bir şekilde kıracağım. Oy oy, buraya arkadaşlar çok güzel şeyler ekleyebiliyoruz. Bir dakika, şuraya ufak bir köprü ekledim. Tamam, köprü demişim, tablo ekledim ve bu tablo artık bizim reklamımızı yapacak. İşte budur. Tamam, şimdi arkadaşlar ters taraftan bu sefer başka birisinin evine gideceğim. Köprüsüne gideceğim daha doğrusu. Aha, bura kimin yeri lan? Ahmet'in yeri. Bir dakika. Çekilin. Aa!
Ne oluyor?
Oo! <laughs>
Senin Allah belanı versin.
Oha, tabelasını kırdım.
Oha! Lan be oha! Benzin al bari oğlum.
Tabelalarını kırıyorum.
Dur lan ben şimdi senin yanına binmedim mi?
Geber lan geber.
Gel al lan.
Aha, yanıma bindi lan manyak.
Emirhan.
Bir dakika arkadaşlar. Ahmet kendine iyi bak. Allah, Ahmet'i attım.
Emirhan!
<laughs> Ahmet'i suya attım.
Boğuluyorum, boğuluyorum.
Ahmet.
Çık şuradan.
Ahmet.
Oğlum mal mısın sen?
<laughs> Gel lan buraya. Gel buraya. Ver lan. Ver. Bir dakika arkadaşlar, soyacağım şu anda.
Aa!
Tüm parayı ben alacağım. Ver. Oh.
Oğlum seni var ya bir öldürürüm.
Yemin ederim alıyor parayı. Neredesin lan? Allah, kaç kaç kaç. <laughs> Bay bay.
Gel buraya.
Bay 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 bay. <laughs> İşte bu. Birazdan da Adem'in yanına geçeceğiz arkadaşlar. Oha, köprüyü geliştiriyorum artık. Ve evet arkadaşlar, şu anda köprüyü geliştirdim. Artık inanılmaz bir köprümüz var ve işte budur. Artık şu anda çift taraflı bir şekilde müşteri alabileceğiz. Evet, yakında şu anda Ahmet, Tekza, Adem gelmeye başlar arkadaşlar yanıma. Vallahi çok güzel. Tamam, şimdi burayı geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü çok kötü bir durumda şu anda. Evet, geliştiriyoruz. Oh, geliştir geliştir geliştir. Tamam, buradan istediğimiz gibi geliştirebiliriz şu anda. Ve tamam, işte budur arkadaşlar. Artık iki taraftan da harika bir şekilde müşteri alıyoruz ve deli gibi para kazanacağız şu anda. Çünkü şu arabalara bakar mısınız? Hem buradan deli gibi geliyorlar hem de buradan.
Emirhan.
Bak bak ne dedim arkadaşlar. Efendim
Hmm.
Oğlum.
Tekzacığım.
Bana az müşteri gelmeye başladı.
Oo, yüz otuz dokuz komisyon veriyor.
Bir de eşeğin biri var ya geldi. Parayı ödemeden gitti ya.
Eşeğin biri mi? Arkadaşlar benden bahsediyor. Evet, yapacak bir şey yok. Batıyor ha demek ki.
Batıyorum oğlum lan.
Ya beyler, sizi çalıştırsam mı ya? Ne yapsam ya?
Çalıştır bizi.
Vallahi para lazım ne olur.
Dur dur beyler, gelin o zaman. Gel gel gel, herkes bir gelsin.
Geldim.
Bir dakika, şöyle garajdan ben bir yeni araba alayım ya.
Geldim.
Beyler gelin lütfen. <laughs> Ay ay. Oy.
Beni evimden almaya gelin. Of.
Arkadaşlar bir dakika, burada üç kişi. Bir dakika, toplam dört kişilik herhalde bir araba var. iki yüz elli Robux verdim bu arabayı almak için. Beyler
Evimden, evimden al beni hızlı.
hemen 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 alacağım seni, hemen hemen. Oha, bir de para veriyoruz arkadaşlar canlandırmak için.
Hızlı.
Bir dakika beyler, oturun lütfen, şöyle herkes otursun.
Oturdum.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi böyle minibüs aldık.
Tamam. Sür sür hemen evime sür.
Bir dakika, şimdi Ahmet'i alacağız beyler. Bir dakika, sakin sakin.
Hadi alın beni.
İş vereceksin değil mi?
Aa, iş vereceğim ben, hepinize iş vereceğim. Bu bizim şirket arabamız şu anda.
Oh be çok iyi.
Evet Ahmet gel bin.
Ne oluyor ya? Geçebilirsiniz efendim şöyle köprü aç.
Bin lan bin, benim ben.
He sen misin? He dur biliyorum şurada.
Atla. Allah, ne oluyor lan oğlum, yol ver.
Benim.
Evet arkadaşlar, şimdi herkese suya atacağım.
Dur beyler beyler şu anda çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bir dakika Ahmet.
Oha ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan?
Pardon, biraz ışıklarını kırdım. Hakkını helal et ya da etme, ne bileyim ya. Vallahi hakkımla yoktur ki şimdi bende. Beyler bir dakika.
Ne oluyor?
Heh, niye buradan sürüyor oğlum?
Dur dur dur.
Nereye götürüyorsun?
Bekle bekle bekle.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Lan hayır.
Oha.
Ha ne oluyor?
Oğlum dur, ne a ne a gidiyoruz işte arkadaşlar, aklıma çok daha güzel bir fikir geldi.
Dağa mı çarpacaksın oğlum?
Oğlum ne daha, sen paranoyak mısın, kafayı mı yedin ya sen?
He tamam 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 tamam. Bu, bu yol nereye gidiyor?
Normal gidiyoruz, bana dağ mı çarptın diyor ya, deli ya.
Lan bir şey diyeceğim, yoksa sen bize sürpriz mi yaptın lan yukarıda?
Bu yol nereye gidiyor?
Ben ben size deli gibi bir sürpriz yaptım oğlum. Bekleyin beyler bir dakika.
Aa.
Ya.
Oğlum sen adamsın lan.
<laughs> Evet. Tabi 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 oğlum, ben adam dem De, deli mi oğlum, sensin lan deli.
Sen delisin ya deli. Sen bir delisin.
Bir dakika beyler, kusura bakmayın, arabanın yol tutuşu biraz kötü ama idare edin yani. Allah bismillah.
Lan oğlum.
Allah aa, aa burnum kanıyor.
Sakin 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 sakin. İyiyiz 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 iyiyiz.
Aa!
Ne yaptın lan?
Dur.
Oğlum bacağım acıdı, ne yaptın lan?
Aha beyler, buraya neden geldik biliyorsunuz mu?
Neden?
Neden?
Bir dakika, kaplumbağa dedeniz
Neden?
Kaplumbağa
yani de.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
neden?
Beyler bu, bu çiçek bak, Allah ne oluyor, Allah sabah oldu lan bir anda. Beyler bir dakika, şuradan bir devam edelim yola. Allah bu araba çeker mi?
Evet.
Çekmez. Beyler bu yoldan yayan devam etmemiz lazım. İnin lütfen.
Evet iniyoruz.
Tamam.
Tamam.
Bir dakika, şimdi yayan devam edeceğiz. Bir dakika beyler, devam edin. Oranın sonunda çok güzel bir şey olması lazım.
He ben gidiyorum şu an.
Evet evet git bakalım.
Ada araba çalışma sesi var.
Git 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 git
Lan
Oha yol oğlum.
beyler.
araba yok.
Hadi görüşürüz.
Kaçmış.
Lan!
Vallahi gidiyor. Bismillah.
Ne?
Allah lan taklattık arkadaşlar.
Hayır.
Koş. Beyler vallahi görüşmek üzere. Ben kaçanzi. <laughs> İşte bu.
Hayır.
Lan beyler.
Arkadaşlar bayağı vakit kazandım bu sayede ve artık beyler kusura bakmayın ama ben köprümü bir kademe daha geliştirmeye gidiyorum. İşte budur be. Bir dakika lan, düzel. Düzel araba. Evet arkadaşlar şu an tüm arabalar bize geliyor. Vallahi biz yaşadık var ya. Aa, köprüyü arttırabiliyorum. Vallahi arttırıyorum.
Oğlum.
Ve arkadaşlar haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aha da arttırdım. Artık çift şeritli, hatta dört şeritli bir devasa köprümüz var. Vallahi biz yaşadık ya. Şu köprünün güzelliğine bakın bir.
Beyler.
Baba Ahmet'in sesi geliyor arkadaşlar.
Hiçbir müşteri gelmiyor.
Bunlar gelene kadar. Aa, hiçbir müşteri gelmiyor diyor.
Aa.
Hepsi Emirhan'a gidiyor.
Oha, bunlar bunlar gelmiş lan beyler. Merhaba. Oo şunları
Ulan Emirhan.
Ya.
Neredesin lan?
Oo oğlum cehennemin dibindeyim lan, hadi bakalım. Oo şimdi bunları da birer defa arkadaşlar daha geliştirsek. Vallahi işte budur beyler. Ne oldu lan? Ne oldu?
Lan Emirhan para ver. Zaten bıraktın gittin orada.
Ha sus lan. Sus lan, yok lan sana para. Allah Allah ol.
Lan yoruldum koşarak ya.
Oy on altı pompalı arkadaşlar. Benzin istasyonu açtık. Şu kocaman kocaman bu ne? Harika.
Benim köprüye gelin, daha güzel, daha lüks, daha güzel.
<laughs> Ya oğlum yürü git ya.
Buyurun buyurun buyurun.
İnsanlar görüyor oğlum. Köprünün kalitesine bak lan benim.
Ya tükürürüm lan bu köprüye. Puh.
Oğlum yürü git lan. O şuraya arkadaşlar gemimizi de güncelledik. Vallahi artık çok daha güzel bir gemimiz var. Biraz paslı ama olsun. Şu anda deli gibi müşteri alıyoruz ve parayı kırıyoruz yemin ederim. Harika. Şimdi Buraya da arkadaşlar bir geliştirsek var ya, bizden iyisi yok vallahi ya beyler. Oh, tabelayı da geliştirebiliriz lan. Bir dakika, yirmi beş bin biriksin arkadaşlar. Ben gideceğim bu büyük tabeladan alacağım. Oy, burada daha büyük tabelalar da var. Oha, nükleer bombalı tabela var. Gerek var mı? Yok bence arkadaşlar. Neyse şöyle birazcık büyüttüm arkadaşlar. Vallahi tabelamız da büyüdü. Şu anda çağ atladık resmen. Parayı kırıyoruz oğlum, kırıyoruz. Ulan siz misiniz lan beni beni işe almayan, benden çok komisyon alan? Alın lan, böyle yaparlar arkadaşlar işte. Vallahi marketimizde dop dolu, harika. Vallahi süper ilerliyoruz ya. Oh, arabamız da var artık. Vallahi in inanılmaz. Oh, bir dakika, spor araba alabiliyoruz mu? Uy, vallahi alabiliyoruz. Bakayım. Allah, vallahi harika bir araba var burada arkadaşlar. Bir dakika, bu ne kadar hızlı? Şöyle hızına bakmam lazım. Allah oğlum çok hızlı lan bu. Oh, oh, Allah, takla attım. Aa, bir dakika, aa düzeldim. Bir dakika, buraya, ıy, bu iğrenç köprü kimin yeri lan? Adem'in yeri mi bura?
Oho.
Bak bak bak, bura kimin yeri lan? Adem'in, bak bak bak, Adem'in köprüsü yazıyor. Oğlum iğrenç, yemin ederim arkadaşlar, kusasım geldi ya. Iy, bu daha yeni ki geçmişim köprüye ya, enayi. Bir dakika, bura kimin yeri? Burada Ahmet'in herhalde. Şapşal Ahmet ya. Bir dakika abicim.
Emirhan biz senin yerinde çalışıyoruz.
La
Arabaları atıyoruz,
Harbiden biz.
Lan nasıl bir sen yerde çalışıyoruz?
getiriyoruz.
Gelin lan siz
He?
Çalışıyoruz, çalışıyoruz.
okkalı bir tükürük hak ettiniz. Bir dakika. Gel bakalım.
Oh oh oh.
Bismillahirrahmanirrahim.
La oha!
Oha!
<laughs> Ah, ne yaptın?
İşte bu. Bir dakika. Sırada nerede? Adem nereye saklandı? Aa, bismillah.
Ya yeter, ben gidiyorum ya. Ben burada bir daha çalışmam.
Oh, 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 oh.
Aa, çok kötü ya, ben gidiyorum, bir tane de yapayım. Eh, tamam, hadi bay bay ya.
Yürü lan yürü. Vallahi arkadaşlar çevrem it kopuk dolu ya resmen. Allah Allah, hasbinallah. Oy, diğer köprüyü yapmamız için arkadaşlar bizden beş yüz bin istiyor. Oy, beş yüz bin ne lan? Oy, burada çok daha büyük köprüler var arkadaşlar. Mesela bu. Bu en büyüğü arkadaşlar. Toplam sekiz şeritli. Yuh. Ama o da on milyon istiyor. on milyonumuz yok tabii ki de. Şimdi arkadaşlar şöyle park alanını devasa bir hale getirdik. Evet, şu an kocaman bir park alanımız var. Ve şimdi artık mağazayı da geliştirebiliriz arkadaşlar. Vallahi deli gibi para varmış ya bu köprücülük işinde. Vallahi helal olsun. Ve evet arkadaşlar, alacağım markete bakın. Şöyle devasa bir market aldım be. Oo, buraya arkadaşlar bir sürü yeni raflar geldi. Vallahi inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Hop şöyle bir dakika, bunu ne kadar geliştirebiliyoruz? yirmi bin, elli bin. Oğlum oha, buraya oyun alanı ekledik resmen. Vallahi helal olsun bize. Biz neyiz be? Ve arkadaşlar şu anda yemin ederim resmen kendi imparatorluğumuzu kurduk. Şuradan hemen ben garajımızın oradaki evi de geliştirmek istiyorum. Buraya ufak otantik bir ev yaptık arkadaşlar. Ve işte budur be. Arkadaşlar köprümüz bitti diyebiliriz bence. Vallahi gayet güzel bir köprü oldu. Şuradan da tabelayı son olarak geliştirirsek. Evet, bu devasa tabeladan ekledim arkadaşlar. Ve artık köprümüz bitti bence bize göre. Diğerlerinin köprüsü zaten iğrenç arkadaşlar. Vallahi iğrenç ötesi köprüleri var. Biz de buna Robux'un gücü diyoruz.
Emirhan!
Baba yine teyze geliyor.
Battım battım. Para lazım, battım.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Emirhan Çetin kanalına buradan ulaşıp abone olabilirsiniz.
Para ver.
O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo.
Ben de bak.